Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Refah Dolu Bahar Etkinliği özel etkinlik olarak geldi. Şimdi buradaki en önemli etkinlikse bana göre Servet Ejderi labirente geri döndü diyor. Ee, şu an labirentte Servet Ejderi var ve külçe dağıtıyor. Yani mücevher veriyor. Ee, yani senede bir gelen bir etkinlik. Güzel de bir etkinlik. Ee, normalde yıl başında geliyor diye hatırlıyorum. Ee, bu defa biraz daha ileri sarktı. Ee, bugün Servet Ejderi geldi. Ayın yirmi dördünde lonca liderleri lonca servet paketi dağıtacak. Bu da ayın yirmi dördünden ayın üçüne kadar devam edecek. Evet, ayın yirmi dördünde de bilinmeyen gizemli bir etkinlik geliyor. Arkadaşlar, umarız ki güzel bir etkinlik dönemi olur. Servet Ejderi zaten yeterince bence güzel. Gönül ister ki, şimdi girince bakacağız zaten. Şurada külçe mana kristalini de aldık. Bugüne özel. Şimdi labirente girelim. Evet. Gördüğünüz gibi gelmiş. Şurada servet külçelerini toplayacağız. Şu an dört yüz seksen bir K mücevherimiz var. Şimdi burada başlamadan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, aslında bu etkinlik için bir sene boyunca yıldız biriktirmek düşündüğünüz zaman çok mantıklı bir iş. Ee, buradan çok fazla mücevher kazanılabilir. Ama gel gelelim ki festival olsun, işte savaşlar olsun, e, diğer etkinlikler olsun buna müsaade etmiyor. E, Zorunlu olarak mücevherleri, kendi mücevherlerimizi de harcıyoruz. İşte yıldızları da harcıyoruz. Görev icabı falan. Ama aslında yani bir sene boyunca bu etkinliği beklesek çok karlı çıkılabilir. Dediğim gibi yapılamıyor. Bence yapılamıyor yani. Şimdi bakalım hemen. Şunları da alayım. Bir de şeyi azaltmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz yüz yıldız istiyor. Kutsal. Neyse bakalım arkadaşlar. Tekrar girelim. Çünkü on tane de bir tane külçe atıyor. Beğenmediğiniz zaman girip çıkın arkadaşlar. Birileri patlatıyor. Allah'tan değiştirdik. Bize de külçe düşmüyor. Şöyle ortaya salalım. Elit'te boss da görünmüyordu. Külçe de zor düşüyordu. Bir de böyle deneyelim.
Evet, normalde oynattığımız zaman sanki daha çok boss görüyoruz. Labir-, labirentin arkadaşlar normalde eliti daha iyi çünkü on bir tane veriyor. Bir tane hediyeden on bir tane düşüyor. Ama teklide on tane geliyor tek tek bastığın zaman. Normalde orası daha iyi. Ama biz şimdi zaten tanıtım amaçlı girdik. O kadar ahım şahım da yıldızımız yoktu. Evet. Normalde gördüğünüz gibi sanki daha çok e, boss gelebiliyor. Tabi elitte de patladığı zaman bayağı ortalığı alevlendiriyor. Daha çok mücevher kazanılıyor.
Normalde on tane vuruşta şöyle üç tane falan külçe atması lazım. Ya külçe için girdik, şimdi labirent patlatacağız ha. Sürekli boss geliyor. Festival görevi alsam boss yakala diye boss'u bulamam ya. Hı. Yine boss geldi. Ulan aynı anda iki kişi patlattı ya. İki tane sıfır saniye var. on saniye. Aynı anda patlamış. Neyse bir kez daha elit vurayım ben buraya. Çünkü uzun olma, olsun istemiyorum. Tamam yeter. Aha. Bize iş çıkardı şimdi. Aha.
Vallahi bize iş çıkarttı şimdi. Bak şöyle. Sanki patlayacak. Bizi zarara uğrattı ya. Neyse arkadaşlar, bu şekilde servet külçelerini dağıtıyor. Yani normal şekilde girdik. dört yüz seksen birdi. dört yüz doksan dört olmuş. Şimdi bir de şuradan sandığı bulalım. Hı. Evet arkadaşlar, yüz K'ya kadar bu servet külçesi gidiyor.
I still hear the echo fading in the dark. I still hear the echo
yüz, yüz, iki yüz.
in my heart.
Bunu kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Nasıl daha iyi veriyorsa o şekilde yapın geçin. Evet, bir tane bir K verdi. Bizim eski videolarımızda var. Bunu çok fazla e, yıldızla girdiğimiz zamanlar da oldu. E, şu an sadece tanıtım amaçlı girdik. Arkadaşlar bu şekilde e, gördüğünüz gibi labirente ejder geldi. Buradan girip dediğim gibi külçelerinizi alın. Hem külçe topluyorsunuz hem de gördüğünüz gibi boss gelme ihtimali var. İnşallah elinizdeki yıldızlar fazladır ve doya doya bu etkinliği yaparsınız. Böyleydi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.